Diğer izleyenlerim, Aydın'dan sevgiler, selamlar. Bulunmuş olduğumuz yerde Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'nde ana yola sıfır olarak bu zeytinliğimiz satılık değerli arkadaşlar. Evet, ana yola sıfır, binek aracımızdan içine girebileceğimiz zeytinimiz satılık değerli arkadaşlar. Burada suyumuz mevcut. Yaklaşık beş yüz metre az ileride bir köyümüz mevcut değerli izleyenlerim. Sizi drone görüntüleriyle beraber izlenim sağlayacağız, yardımcı olacağız arkadaşlar. İçerisinde arkadaşlar seksen adet büyük zeytin ağacı mevcut. İçerisi traktörle sürülüyor arkadaşlar. Yıllık burası bir ton zeytin yapan bir yer değerli izleyenlerim. Burası neresiydi? Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'ndeyiz. Ana yola sıfır olarak altı bin altı yüz metre mesafe, pardon altı bin altı yüz metre olan zeytinimiz satılık değerli arkadaşlar. Zeytinimizde hisse yok. Tek tapu arkadaşlar. Fiyatını alt açıklama kısımlarına yazacağım. Fiyatı gayet uzun, ucuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bak su vanası var burada. Sulama sistemi var değerli arkadaşlar. Şimdi buradan zeytinimize giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, zeytinimiz burası. Traktörümüz çiftini sürüyor. İçine binek aracımızdan giriyoruz arkadaşlar. Evet, zeytinlerimiz böyle görmüş olduğunuz gibi. Ana yolu sıfır olarak bir arazimiz. Söylemiş olduğum gibi fiyatını alt açıklama kısımlarına yazacağız arkadaşlar. Engebeli bir arazi değil. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu alan arkadaşlar, yerimiz bakımlı, fiyatı da uygun olduğunu söyledik. Değerli arkadaşlar, dışarıdan gelen müşterilerimiz İçin şunu söylüyorum. Bu bölgede zeytin işlemesine bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Burada yüzde elli herkes zeytini ortak toplayıp yerine çiftini sürüyor değerli arkadaşlar. Bakımını yapalım. Ne söyledim? Bizler de zeytinciyiz. Biz yüzde elli ortak veriyoruz arkadaşlar. Adamlar çiftini sürüyor, imarını ediyor, tumarını yapıyor, temizliğini yapıyor, zeytini döküyor. yüzde ellisini yağını bize veriyor arkadaşlar. Ben kendim de zeytinciyim. Bunu bu şekilde işletebilirsiniz. İçerisine prefabrik koyabilirsiniz, konteyner koyabilirsiniz. Ana yola sıfır. Aydın merkeze arkadaşlar bulunduğumuz yer tam on üç kilometre. Aydın merkeze on üç kilometre mesafe. Umurlu'ya beş kilometre. Köy yoluna sıfır olarak bir arazimiz. Oğlum şöyle bir gez gel. Oğlan da öğretiyoruz bu arada.
Tamam baba.
Evet arkadaşlar, zeytinimizin içerisinde gezmeye devam ediyoruz. Zeytinimiz bayağı bir devam ediyor böyle. Traktörle sürülen düz arazi olarak. Ne dedik? Yıllık rahat bir ton zeytin. Pardon, düzelteyim arkadaşlar. Yıllık bir ton zeytin yağı yapan yer arkadaşlar. Burada yaklaşık yıllık ortalama beş altı ton zeytin veren bir yer. beşte bir, dörtte bir, altıda bir, bir kilo zeytin veriyor yılın mevsimine göre arkadaşlar. yüzde elli verip işletebilirsiniz. Konteyner koyabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu yerimiz satılık. Böyle bir yer düşünen arkadaşlarımıza, dostlarımıza tavsiye ediyoruz değerli arkadaşlar. Biz bu bölgenin yörük çocuklarıyız. Buralarda hırsızlık, yolsuzluk asla olmaz. Beni izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bizde zeytinlik var arkadaşlar. Düz tarlalar var ovada. Arsalar var, daireler var, villalar var. Ege bölgesinde ne almak istiyorsanız siz her konuda bütçenize göre aradığınız kritere göre bizde yer var değerli arkadaşlar. Evet, hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Aydın'dan selamlar.